Umay Alt Tarot çift sıfır adresinden herkese merhabalar. Bugünkü bakacağımız konu evleneceğim kişi kim? Geçmişten birisi mi? Yeni birisi mi? Burcu nedir? Harfler nedir? Boncuklar da burada duruyor. Harf boncukları. İki deste halinde yapacağız. Bir altın destem var. Şöyle. Bir de Destina destesi var. Şöyle. Peki ben seçtiğinizi düşünerek <clears throat> altın desteğiyle başlıyorum. Hadi bakalım birinci desteği seçenler en doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlayalım. Evleneceğiniz kişi kim? Geçmişten mi? Yeni biri mi? Burçlar ne olabilir? Veya harfler ne olabilir? Desteği açtık. Hadi bakalım en doğru cevapları almaya niyetlenerek 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi birinci desteği seçenler evleneceğiniz kişi geçmişten birisi değil yeni birisi olacakmış gibi görünüyor. Çünkü burada hep yeni başlangıçlar anlatan kartlar var. Hep yeni başlangıç, geçmişten size çok bir fayda varmış gibi görünmüyor. Şimdi özellikle burç enerjisine de bakarsak burada tılsımlar yani boğa, başak, oğlak ve balık, akrep, yengeç, bu enerjiler çok yüksek geldi. Su ve toprak enerjisinden birisiyle evlenmeniz, belki de güneş burcu sudur, yükseleni topraktır veya bunun tam tersi kombinasyondur. Böyle bir enerjiyle evlilik durumu söz konusu. Şimdi başlayalım. Evleneceğiniz kişinin enerjisinde öncelikle yeni birisi olması haricinde arzulanan olması, arzuladığımız gibi birisi olması. Hani böyle düşündüğünüzde ya işte boyu şöyle olsun, işte şu şu özellikleri olsun, işte gözleri ela ama bana bakınca fena olsun, işte ya da ne bileyim 1.90 olsun, ne istiyorsanız aslında istediğinize çok yakın veya istediğiniz özelliklerde olan birisi diyebiliriz. Hatta burada karşımızdaki kişi özellikle bir tılsım şövalyesiyle geldiğine göre sizin belki de şu an fark etmediğiniz birisi de olabilir. Çünkü tılsım şövalyesi bize böyle bir teklif aşamasında olduğunu veya aktif bir bekleyiş içerisinde olduğunu anlatır. Yani sizin belki de şu an fark etmediğiniz ama onun sizi fark ettiği ve hadi bana bir gelsin beni bir fark etsin diyen bir enerjide olduğunu anlatır bize. Ve karşımızdaki kişiyle aslında böyle durgun bir dönemden, ki onun da hayatı şu an çok durgun, durgun bir dönemden hareketli bir döneme geçiş söz konusu. Şimdi burada karşımızdaki kişi enerjik bir karaktermiş gibi görünüyor. Böyle ateşli, sabırsız, donanımlı veya böyle genç, yakışıklı, romantik, hayallerin erkeği ki biraz önce de kartlar zaten bize bunu verdi. Böyle zaman zaman Ani kararlar veren birisi de olabilir. Ama bir taraftan da böyle yönlendirilemeyen, kahraman, böyle sakin, dışarıdan baktığımızda sakin, içi kıpır kıpır, fikirleri olan, sürekli yeni şeyler denemekten hoşnut olan, yani böyle durayım ve dünya benim etrafımda dönsün bu enerjide olan birisi değil. Bir taraftan da burada yüksek bir özgüven enerjisini gösteriyor bize kartlar. Yüksek bir özgüven enerjisi. Ve burada tılsım onlusuyla devam ediyoruz. Şimdi tılsım onlusu aileden zengin, prestijli bir aileden gelen, hani nasıl anlatalım? Aileden zengin, belki bilinen bir ailenin çocuğu da olabilir. Veya aile konularına çok değer veren, aile konuları onun için çok kıymetli olan bir karakter de olabilir. Hani evlilik onun için veya işte ne dedik? Sevgililik onun için böyle geçici şeyler değil de kalıcı bir şeylerin arayışı içerisinde olan bir karaktermiş gibi görünüyor. Ve burada aklımızdaki kişi, yani karşımızdaki kişi hayatınızda önemli bir dönüm noktasını da oluşturacak diyebiliriz. Çünkü burada bir kılıçası var. Kılıçası bize yeni bir enerjiyi anlatır, yeni bir başlangıcı anlatır. Burada sizin için savaşabilecek birisi. Burada iyi bir hedef belirleyince dış etkenleri çok da böyle önemsemeyen, ehemmiyet vermeyen birisi. Yani tamam ben seni seviyor muyum? Tamam, bitmiştir konu. Ben seni istiyor muyum? Tamam, bitmiştir konu. Böyle bir enerji içerisinde. Bir taraftan da burada hırslı, azimli, istekli, kararlı, atılgan, cesur, kılıçasının gelmesinden dolayı böyle yenilikçi, konsantre olduğu işin peşinden gitmeyi seven, hep yeni bir bakış açısı edinmeyi seven. Yani ben buyum, beni böyle kabul edeceksin tarzında birisi değil. Olabilir, hadi bakalım bir bakış açımızı değiştirelim, bu tarafta ne görebiliriz diyen birisiymiş gibi görünüyor. Peki başka? 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Peki şimdi burada özellikle şu kupa dokuzlusunu bir göstermek istiyorum. Kupa dokuzlusu bize en temelde şunu söyler. Ayakların yerden kesilecek. Bir. İkincisi ise kupa dokuzlusu doyumdur. Arzuladığına kavuşmaktır. İstediğini elde etmektir. İkincisi ise burada karşımızdaki kişi için size o istediğiniz huzuru, başarıyı, mutluluğu veya o kaygısızlık enerjisini getirecek olan kişi de diyebiliriz. Böyle bir memnuniyet enerjisiyle, Veya pozitif düşünerek evliliğin içerisinde hareket etmek, arzulara kavuşmak, bolluk veya lüks içinde yaşamak. Böyle bir enerjiyi veriyor bize kartlarımız. Bir taraftan da böyle mutlu olmak, huzurlu olmak, rahat olmak, beklediğiniz övgüyü almak. Yani belki sizin için şunu söyleyecekler. Durdu, durdu, turnayı gözünden vurdu. Bunu söyleyecekler. Şimdi bir taraftan da tılsım dokuzlusu var. Tılsım dokuzlusu şöyle göstereyim size. Bu desteği çok sevdim. Tılsım dokuzlusu da bize özellikle parasal anlamda finansal böyle finansal güvencenin keyfini çıkaracağınız bir evlilik olacağını veya lüksün, refahın, konforun olduğu. Yani bu evlilik hani geçmişte böyle kötü ilişki deneyimleri yaşamışsınızdır. Ya bunlar benim başıma niye geliyor demişsinizdir belki. Hani yok mu daha iyisi, yok mu en azından benim istediğim gibi bir şey. İşte burası aslında şurayı anlatıyor bize. Geçmişte çektiğiniz sıkıntıların burada tam karşılığı varmış gibi. Çünkü burada tılsım dokuzlusu bize talih kuşunu da anlatır. Ve burada endişelerden uzaklaşma enerjisini de anlatır. Hemen yanındaki bir kupa onlusu da bize aileyi anlatıyor. Sağlıklı bir aile, iletişimin yüksek olduğu bir aile. Hatta böyle asa kraliçesiyle yan yana geliyorsunuz. Bu da bize ister kadın olun ister erkek olun ilişkide daha çok sizin ön planda olacağınız, istediklerinizin yapılacağı, sizin değer göreceğiniz bir ilişki olacağını, arzuladığınız şeylere rahatlıkla kavuşabileceğiniz bir evlilik olduğunu anlatıyor. Yani hani tılsım dokuzlusu diyor ya, talih kuşu, durdun durdun turnayı gözünden vurdun. Böyle bir enerji içerisindeymişsiniz gibi görünüyor. Bir taraftan da burada fırsatı asla kaçırmayın. Şimdi su ve toprak enerjisi birisinin olması muhtemel dedik. Belki diyeceksiniz ki ben su enerjisiyle anlaşamam, ben toprak enerjisiyle anlaşamam. Bence orada karşınıza çıkınca bir fırsat verin derim ben size. Çünkü beklemediğiniz bir yerden gelebilir. Bakın özellikle Tılsım Şövalyesi bize dedi ki aktif bir bekleyiş içerisinde karşımızdaki kişi görmüş, beğenmiş. Belki de hani tanıştırıldınız ama yok ya dediniz, ondan olmaz. Yok ya o beni arkadaşı gibi görüyor falan falan. Böyle hani olur ya, insanın bazen böyle aklı tutulur. Hani böyle de bir evre yaşayabilirsiniz ama hayır. Burada gelen teklif harika bir teklif veya burada aklınızdaki projeleri gerçeğe dönüştürmeniz açısından iyi bir fırsatmış gibi görünüyor. Şimdi burada kişinin geçmişte bir evliliği de yok. Onu da söyleyeyim. Ve hani nişan atmış olabilir veya uzun vadeli bir ilişki yaşamış olabilir. Ama geçmişte evlenmiş, boşanmış olmasına dair veya çocuk sahibi olmuş olmasına dair de bir şey yok. Hani eğer burada ikinci evliliği yapmak isteyen veya üçüncü <laughs> evliliği yapmak isteyenler de dinliyorsa bunu, hani çöpsüz bir üzüm geliyormuş gibi görünüyor. Onu da söyleyelim. Peki şimdi hadi bakalım birinci desteği seçenler harflerde ne var? 5 tane harf seçelim.
5 tane harf seçelim. Geçen seferki gibi olmasın diye özellikle boncuklardan aldım. Şimdi G harfi var. Birinci desteği seçenler G harfi görünüyor mu? G harfi var. Hadi bakalım. G, A. Şaşkınlık ünlemi değil. A. Bildiğiniz A. 2. Hadi bakalım. J. İsminde J değil mi bu? Ha. <laughs> İsminde veya soy isminde J harfi. 3. I. I. Ay. Peki. Son harfimiz. Bu ne ya yok? Q geldi. Yani belki yabancı birisiyle de evlenebilirsiniz. Evet ama hani ben bunun üstüne bir harf daha almak istiyorum. Yani yabancı biriyle evlenmek ihtimali hepimiz için yok sonuçta. U harfi. U, G, A, J, I ve U. Sesli harflerin bol olduğu bir kişilik ismini verdik harflerimiz bize. Zaten burç olarak da ne dedik? Su ve toprak enerjisi yoğun bir şekilde geldi birinci deste için. Hadi bakalım birinci desteği seçenler beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba ikinci desteği seçenler. Hadi bakalım ne dedik? Evleneceğim kişi kim? Geçmişten mi yeni biri mi? Burç, harf nedir? Destina destesini seçmiş olanlar için devam ediyoruz. Bakalım bu kişi kim? En doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlıyoruz. Hadi bakalım destenin enerjisini açtık. Oba. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi ikinci desteği seçenler. Öncelikle şu kupa ası ve kupa şövalyesini bir göstermek istiyorum. Kupa ası bize evlilik enerjisini anlatır, aile enerjisini anlatır. Kupa şövalyesi ise bize o beyaz atlı prensi anlatır veya ruh eşi kavramını anlatır. Evleneceğiniz kişi böyle bir enerjide. Şimdi özellikle kupalarla açtık. O zaman ikinci desteği seçenler balık, akrep, yengeç. 1. 2. İkizler, terazi, kova. Ve 3. Koç, aslan, yay. Şöyle bir değnek kralımız var arada.
Şimdi su, ateş ve toprak enerji, özür diliyorum. Su, ateş ve hava enerjisi geldi. Ama en yoğun ne diye sorarsanız en yoğun burada su ve ateş enerjisi olarak göründü. Hadi bakalım. Şimdi burada açıkçası ikiye ayırarak anlatacağım. Özellikle geçmişinizde böyle hani su, ateş ve hava enerjisi birisi varsa çok küçük bir kısmımız için söylüyorum bunu. Geçmişten birisi veya şu anki görüştüğünüz kişi olabilir. Çoğunluğumuz için ise yeni kişi, yeni tanışacağınız kişiymiş gibi görünüyor. Şimdi burada özellikle karakteristik olarak baktığımızda karşımızdaki kişi de böyle bir beyaz atlı prens enerjisini gördük. Ruh eşi kavramını gördük. Tamam. Ve evlenmek isteğiyle gelen birisi bu. Yani hani işte gezelim, tozalım, bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor falan gibi değil. Kupasıyla açtık direkt. Direkt evlenme enerjisi, aile kurma enerjisi veya ben anne olmak istiyorum, ben baba olmak istiyorum. Böyle bir tavırla, böyle bir enerjiyle gelen bir karakterden bahsediyor kartlarımız bir. İkincisi ise kişiyi anlatırken kartlar güçlü bir kişilik, karizmatik, böyle duygusal, kibar, centilmen, çekici, böyle ince düşünebilen, naif düşünebilen bir karakter. Bir taraftan duygusal anlamda olgunlaşmış birisi diyebiliriz ki zaten hani evlenmek istiyorum, benim amacım evlenmek diyerek gelen kişi de zaten artık ne istediğini bilen, bulmuş olan bir kişiliktir. Burada bir tarafı esprili, sempatik, hassas, destekleyici, şefkatli, toleranslı. Bir tarafı ise böyle diplomatik, konuşkan, sezgisel. Burada Azize de var zaten. Sezgisel tarafı yüksek bir karaktermiş gibi görünüyor. Bir tarafı böyle kendini çok iyi ifade eden birisi. Yani bu kişi böyle zaman zaman o kendini çok iyi ifade etme halini böyle laf sokmak için de çok güzel kullanabilir. Böyle bir şeyleri ima etmek, laf sokmak, kinayeler yapmak açısından da çok güzel kullanabilir. Sen zaten bilirsin. Her şeyin en iyisini sen bilirsin zaten. Sen zaten bana da şöyle demiştin, böyle demiştin. Bak bu gıcık bir huyu olabilir. Ama ne yapalım, bu kadar kusur kadı kızında da olur. Burada kişi mutlu bir ilişki ya da evliliği isteyen, hani mutlu olacağız arkadaş, başka bir isteğim yok diyen, hani bu mutluluğun içerisinde tabii farklı bileşenler de var ama kişi mutluluğa odaklanmış vaziyette. Bir taraftan böyle sadık bir karakter olduğunu, bir aşk erkeği <laughs> veya aşk kadını olduğunu da söyleyebiliriz. Çok toleranslı ama çok da sınırları zorlamamak lazım. Hani o toleransın da mutlaka biteceği bir son kullanma tarihi olacaktır. O zaman çok böyle toksik bir yanını görebilirsiniz. Bu sefer de huysuz, tripli, yorgun, kaba ve anlayışsız tarafını görebilirsiniz ki her insanda mutlaka böyle enerjilerde söz konusudur. Şimdi burada Bir taraftan bazılarımız için rüyada görmek veya hani bazılarımızın hikayelerinde vardır ya, onu gördüm ve işte dedim ki o benim evleneceğim kadın, o benim evleneceğim erkek. Hani böyle romantik hikayeleri olan da bir durum yaşanabilir. Ama bir şeyi bilmek hali söz konusu. Yani ya o sizi gördüğü için, gördüğünde bunu söylüyor ya siz onu gördüğünüzde, ama bir şekilde hani bu bir araya geldik, bir araya geleceğiz. Veya ben rüyamda gördüm. Belki de Hıdrellez zamanında evleneceğim kişi kim gibi bir ritüel yaparak da <laughs> görmüş olabilirsiniz. Bilme hali, önceden bilme hali söz konusu ve bazılarımız hani dedik ya çoğunluğumuz için yeni bir ilişki, budala kartını da verdi şimdi kartlar. Budala da bize yeni deneyimleri anlatır. Yeni maceralar, yeni deneyimler, böyle bir enerjiyi anlatıyor kartlarımız. Böyle karşınızdaki kişide şunu görüyoruz. Sizi zirveye çıkarabilecek veya kontrollü bir ilişki yaşatacak birisi. Hani böyle evlendik, iyiyiz, hoşuz ama uçlarda da yaşıyoruz gibi bir şey yok. Veya burada özellikle ilişkinin içerisinde değnek kralı olduğu için söylüyorum bunu. Bir erkekten gelecek yardım anlatır bize temelde. Şimdi hayatınızda tıkanan noktalar varsa da aslında bu partner, bu eş size çok yardımcı olabilir. Mesela atıyorum babayla alakalı travmatik durumlar vardır. Şifalanması konusunda yardımcı olur. İşte atıyorum tamamen maddi durumu çok iyidir ve sizin kıtlık bilincinden çıkmanıza vesile olabilir. Veya yok ya ben güzel değilim, ben değersizim, ben mutlu olamam gibi inanışlarınız vardır. Çok mutlu eder, çok da değer verir. A, ben değerliymişim. Şimdi burada kendinizle alakalı aşmanız gereken konularda da yardımcı olacak birisi. Veya hani böyle vardır ya, düşmanlarınız vardır, sizi çekemeyen, sizin iyi olmanızı istemeyen insanlar vardır. Onlara karşı da güzel bir şey kazanıyorsunuz, bir destekçi kazanıyormuşsunuz gibi görünüyor. Burada çünkü kişinin enerjisinde bir patronluk, bir babalık veya böyle bir yöneticilik enerjisi söz konusu. Yani açıkçası böyle karşımızda, yani hep bunu söylemeye alışırım ya, karşınıza gelecek olan kişi de şunu görüyoruz. Ben değerliyim, ben kıymetliyim, benim eşim beni çok değer veriyor veya çok seviyor. Bu kişi bir taraftan da hani değnek kralının gelmesinden dolayı devlette yüksek rütbede olan birisi de olabilir deriz. Peki başka ne söyleyebiliriz? 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada özellikle bir kupa onlusu geldi. Her iki destede de kupa onlusunun gelmesi güzel bir şey. Çünkü mutlu evliliği anlatır bize. Doyuma ulaşacağımız, konforda, keyifte olacağımız bir evlilik şeklini anlatır. Hani böyle evleniyorum da hani ne olacağını da bilmiyorum. Türkiye'de de boşanma oranları %68'lere varmışken acaba evleniyorum da mutlu olabilir miyim gibi sorularınıza da aslında cevap veren bir kart kupa onlusu. Ve burada bir taraftan da karşınızdaki kişi de özellikle hani o duygusal anlamda ne istediğini çözmüş ve anlamış tavır ilişkinin içerisinde size eksik de hissettirmiyor. Bu da çok güzel bir şey. Peki hadi bakalım ikinci desteği seçenler, evleneceğiniz kişinin enerjisinde bunlar var dedik. Harfler, burçları söyledik. İkinci deste için hava, ateş ve ne dedik? Su. Hı, iki taraf için de zaten su çıktı. Şimdi şöyle bir karıştıralım. I. Önce I harfi. I, ılgın. Başka ne harf? I ile başlayan başka hangi isim var ki? Çeviremedim. <laughs> D harfi. Harfler çok küçük. D harfi. D. Deniz. Davut. Derya. Dürüye. Olabilir. Neden olmasın? 2. Aa, gene I çıktı ayol. <laughs> İsmail. Recep. Ay. Ben aa yok, bu da I çıktı, olmaz. Tamam, I bitti. I devre bitti. Tamam arkadaş. Başka harf yokmuş gibi sanki. Bakayım. J. Allah Allah. J. Bak bir diğerinde de J çıktı. D. Ben bunu bir iyice bir karıştırayım. Tekrar geliyorum. Bekleyin. Peki. Karıştırdım. İyice karıştırdım. A. A harfi. O I'ları, D'leri bir köşeye koyuyoruz. Bir tane I çıktı, bir tane D çıktı. Öyle düşünün. Üstüne bir tane de A geldi. Peki başka? F. Bazen bir şeylerin iyi çalışmasını istiyorsanız böyle bir sarsıp kendine gelmesi iyi. İyi oluyor. F harfi. Şöyle. Peki başka P harfi. P. Poyraz. Pelin. Ne bileyim. Başka. Hadi bu da son harf. R.
R, R, Ramazan, Recep, Ravza, bunlar geldi. Şimdi D çıktı, I çıktı, A çıktı, F, P, R. Tamam. Ben bu boncukları <laughs> biraz daha karıştırayım bir dahaki bakımdan önce. Şimdi ikinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.